Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber şu an ekranda görmüş olduğunuz farklı türde paneller yapacağız. Bunları adaptive olarak modelleyeceğiz. Gördüğünüz üzere burada birinci tipim var ve daha sonrasında da iki tipte farklı bir piramit modelinde bir panel yaptık. Bunu da tekrardan projemize aktararak şu şekilde bir dış cephe tasarladık. Umarım sizin için yararlı bir ders olur. İyi seyirler. Şimdi öncelikli olarak template dosyamı açacağım. O yüzden Families kısmından New diyerek yeni bir family dosyası oluşturuyorum. English Metric dosyasında çalışacağım. Şöyle aşağı doğru iniyorum ve Metric Generic Model Adaptive Template dosyasını seçiyorum. Bu dosya üzerine çalışacağım. Gerekli olan panellerimi burada modelleyeceğim. Şöyle dosyamın açılmasını evet bekledim ve açıldı. Şöyle hemen hızlı bir şekilde şurada referans noktalarımı atayacağım. Bu noktalar benim oluşturacağım panellerin değişken noktaları olacak. Daha sonrasında şöyle hepsini seçiyorum. Hatta yanlış seçtik. Şöyle yapalım. Evet, sadece noktalarımı seçtiğimizden emin oldum ve bunları Make Adaptive diyerek aktif hale getirdim. Getirdikten sonra şimdi aralarında referans çizgilerimi oluşturacağım. Öncelikli olarak 1 ve 2, şöyle seçemedim. Şöyle yapalım. 1 ve 2 numaralı noktalarımı seçiyorum ve şuradan şurada sanırım bakalım. Evet. Bakalım. Evet. Make spline diyerek aradaki çizgimi oluşturuyorum. Daha sonrasında 2 ve 3 numara arasında, 3 ve 4 arasında seçemedim yine. Şöyle 3 ve 4 arasında oluşturdum ve en son olarak da 1 ve 4 arasında şöyle oluşturdum. Bunları oluşturduktan sonra çizgilerimi seçiyorum ve bunları referans çizgisi olduklarını belirtiyorum. Şu an bunlar gördüğünüz gibi rengi değişti. Daha önce siyahtı, yeşile döndü. Bu onların artık referans çizgisi olduğunu gösteriyor. Pekala. Şimdi ben bir piramit şeklinde bir panel yapacağım için tam ortasında yukarıda bir nokta oluşturulması lazım. Bunun için belli bazı noktalar atayacağım. Tekrardan referans noktasını seçiyorum ve şöyle bakın, daha önce büyük olan bu noktam burada küçük oluyor. Küçük olması önemli. Buna göre modellememizi devam edeceğiz. Şöyle noktalarımı seçiyorum. Tam ortasını seçmenize gerek yok. Zaten bir parametre atayacağız. O yüzden şöyle herhangi bir yere koyabilirsiniz. Escape'e basıp çıktım. Gördüğünüz gibi küçük noktalarım oluştu. Daha sonrasında seçiyorum ve şöyle şuradan Properties kısmından aşağı doğru iniyorum. Şurada bakmamız gereken Measure From ve buradaki Normalize Curve Parameter diye bir seçenek var. Bu ikisi özelliğine bakacağız.
Beginning dediği, yani burada 1 ve 2 noktaları arasında oluşan bu noktamın hangi noktadan itibaren mesafe alacağını gösteriyor. Yani mesela beginning, yani 1 numaradan 0.5, yani şöyle değerlendiriyor. 0 ile 1 arasında bir noktada 0.5'te, yani tam ortasında demek. Ben bunu mesela 0.8 yaparsam bu iki noktasına doğru yaklaşacağını gösterir. Noktam seçiliyken şurayı mesela 0.8 yapalım ve bakalım. Gördüğünüz üzere 2'ye yaklaştı. Niye? Çünkü burası 0, burasını 1 olarak kabul ediyor. Şimdi ben buraya bir parametre atayacağım ve yapmak istediğim bu ve bu noktamın sürekli olarak birbirine takip etmesi. Aynı şekilde bu iki nokta arasında da bunu yapacağım. Böylelikle piramidimizin noktasını şöyle bakalım. Mesela piramidimizin noktasını da sürekli olarak istediğimiz şekilde oynar bir noktaya taşıyabileceğimizi düşünüyorum. Böyle bir planım var. Şimdi ben bu noktayı seçiyorum ve tekrardan oraya geldim. Şuradaki butona tıkladım ve tekrardan buna tıklayarak yeni bir parametre oluşturacağım. Mesela buraya x mesafesi diyebiliriz. Bunu type yapalım ve other'da kalabilir. Tamam, okey. Bunu oluşturdum. Aynı şekilde şunu da seçtim ve tekrardan properties kısmında x mesafesi biraz önce oluşturduğum parametreyi tanımladım. Tamamdır. Bu noktayı seçiyorum. Geldim buraya ve yeni bir parametre oluşturacağım. Bu sefer de buna y mesafesi diyelim. OK dedim. OK dedim. Bu da tamamdır. Daha sonrasında da şunu seçiyorum ve tıkladım. Y mesafesi, Y mesafesi. Tamamdır. Şuradan hemen şimdilik modellememizi kolaylaştırması açısından 0.5 0.5 bırakabilirim. OK dedim. Tamamdır. Şu an hepsi kendi çizgilerinin tam ortasında. Devam edebilirim. Bu sefer daha farklı bir referans çizgisi oluşturalım. Direkt çizgi çizerek yapacağım bunu. Şöyle 3 boyut, yani 3D snapping'i açarsanız direkt rahat bir çizim yapabilirsiniz. Şöyle şu iki noktayı birleştiriyorum. Şu iki noktayı birleştiriyorum. Böylelikle ne yaptık? Artık bu çizgilerin bunları takip edecek. Hemen örnekle göstereyim size. Mesela 0.5 0.5'te buna bu sefer mesela 0.7 yapayım. Apply dedim. Gördüğünüz üzere bu çizgimi takip ediyor. Yani istediğim şekilde yapacağım. Tekrardan şöyle Ctrl Z deyip 0.5'te bırakabilirim. Tam şimdi bu iki çizginin ortasında bir nokta oluşturacağım ve bu noktanın dediğim gibi biraz önce açıkladığım gibi piramidin üst noktasının nereye gideceğini belirleyecek.
Bunun için tekrardan referans diyorum, nokta seçiyorum. Şöyle herhangi bir yere, şu çizgi üzerinde herhangi bir yere, yine küçük olmasına dikkat edin, bırakıyorum. Bıraktıktan sonra o noktamı şöyle seçiyorum ve seçtikten sonra şurada host point by intersection, yani seçtiğimiz çizgi üzerinde bir kesişim noktasında bunu sabitliyor. Bunu seçtim ve gördüğünüz üzere hem bu çizgi hem bu çizgi üzerinde bu noktamız sabitlendi. Çok güzel. Yani yine ne yapalım? Hemen bir kontrol edelim. Mesela burası 0.7. Şöyle CTRL-C yapalım. Buraya da 0.7 yazarsam gördüğünüz üzere noktam onu takip ediyor. Tamamdır. Tekrardan CTRL-Z yapıp geri aldım. Şimdi artık tepedeki piramidimizi oluşturacak tepedeki noktamızı da belirtebiliriz. Tepedeki noktamız da bu noktamızı takip edecek. Bunun için ne yapıyorum? Tekrardan referans dedim. Şurada hemen bir tane tekrar noktamı seçiyorum ve bu noktamı seçiyorum. Ama şu an emin olamadım. Aslında bir plane, yani çizim yapacağımız tabakayı seçsek daha güzel olur. O yüzden şöyle tab tuşuna basarak noktamı seçiyorum önce. Çizimi daha doğru yapabilmek adına. Noktayı seçtikten sonra hemen Properties kısmında şöyle Always, yani Show Reference Planes, yani referans plane'lerini, tabakalarını göstermesini, her zaman göstermesini söylüyorum. Ve bunu da tabii kaldırıyorum göstermesi için. Gördüğünüz üzere açıldı. Ben Z doğrultusunda bir çizim yapacağım için tekrardan şöyle yapalım. Noktamızı seçelim. O yüzden şu tabakayı seçmem lazım. O yüzden şurada set diyorum ve şöyle tab'a basarak istediğim tabakayı seçtim. Daha sonrasında da artık rahat bir şekilde şurada bakın ne diyor? Draw on face, draw on work plane deyip şöyle noktamı yerleştirebilirim. Burada iki tane noktanın üst üste olduğunu söylüyor. Tamamdır. Zaten birini yukarı kaldıracağım. Şimdi Escape'e basıp çıkabilirim. Biraz önce çizdiğim şöyle noktayı seçmeye çalışıyorum. Şöyle seçtim. Biraz önce çizdiğim, koyduğum nokta burada. Ve buna bir offset vereceğim. Şimdilik şöyle bilmiyorum, 1000 verebiliriz sanırım. Bakalım. Tamamdır. Hatta 2000 verelim. Daha rahat görelim. Bunu da zaten parametrik yapacağım için şu anki mesafelerin hiçbir önemi yok. Aynı şekilde burada dediğim gibi mesela bu noktaları koyduk böyle gayet rastgele. Hiçbir hizalama, herhangi bir şey yapmadık. Rastgele koyduk. Zaten Adaptive Family'nin özelliklerinden biri de bu. Şimdi bunu koydum. Buna da hemen bir parametre atayalım. Buna da yükseklik diyebiliriz. Piramidimizin yüksekliği olacak. Şöyle. Bunu yine type bırakalım. Bunu da yine diğerleriyle beraber other grubunun altına koyabiliriz. Bakalım. Gördüğünüz gibi yüksekliğimiz burada. Hemen kontrol edelim. Mesela 1000 diyelim. Tamam. Gayet güzel çalışıyor burası. Mesafelerimizi kontrol edelim. Mesela yine 0.7 0.7 diyebilirim.
Gördüğünüz üzere tam olarak istediğim şekilde çalışıyor. Tekrar 0.5'e getiriyorum. Şöyle bırak. Tamamdır. Şimdi artık son bir referans çizgimizi oluşturacağız ve piramidimizi tamamlamayı düşünüyorum. Şöyle tekrardan referans dedim. Çizgim açık. Öncelikli olarak burayı seçtim. Şöyle şurayı seçmem lazım önce. Referans dedim, çizgim dedim. Daha sonrasında evet 3 boyut seçeneğim açıkken şimdi bakalım. Şöyle evet birleştirdim. Şuradan şurayı birleştiriyorum. Daha sonrasında şurası tamamdır. Ve son olarak da şöyle birinci noktama birleştirdim. Gördüğünüz üzere piramidimiz yavaş yavaş oluşuyor. Son olarak da artık tabakalarımı oluşturacağım. Öncelikli olarak burayı seçiyorum. CTRL'ye basılı tutarak burayı seçtim ve CTRL'ye basılı olarak burayı seçtim. Ve daha sonrasında Create Form diyerek şöyle tabakamı oluşturuyorum. Şimdi sırasıyla aynı işlemi bunlara da yapacağım. Şöyle hemen hızlı hızlı yapalım. Tamamdır. Öncelikli olarak burası. Tab'a basıyorum. Burası CTRL'ye basılı tutmanız lazım. Aynı anda seçim yapabilmeniz için. CTRL'ye basıyorum. Seçtim. Create Form ve tamamdır. 1. Tekrar Tab'a bastım. CTRL'ye basılı tutuyorum. 2. Şöyle döndürelim. Tab'a basıyorum. CTRL'ye basılı tutuyorum. Seçiyorum. Create Form dedim. Ve bunu da oluşturdum. Gördüğünüz üzere gayet de güzel bir şekilde piramidimiz oluştu. Şöyle altına da bir tabaka atayabilirim. Aynı şekilde hemen şuralara da oluşturalım. Şurada sanırım CTRL'ye basamadık. Tekrardan yapalım. Create Form ve tamam. Bu da tamam. Altımıza da bir tabaka oluşturduk. Bir materyal tanımlaması da yapabiliriz. Onu da yine parametrik yapalım. Şöyle hepsini seçiyorum. Mesela şurası da seçmemize de gerek yok aslında direkt. Şöyle yapalım. Materyal diyelim. Bunu da yine materyalde bırakabiliriz. Type'a göre olsun. Tamamdır. Tamamdır. Bu da bu şekilde oldu. Hemen şöyle kontrol edelim. Gördüğünüz gibi materyalimiz burada. Buna da bir Type 1 diyelim. Tamam. Bir de Type 2 oluşturalım. İki farklı tipimiz olsun. Type 2'nin kategorisindeki materyalimiz şöyle bakalım. Şöyle mavili şey seçeceğim. Tamam. Şöyle alüminyum. Tamam. Okey dedim. Type 1'e bakalım. Type 1'de de materyalimiz sarı olsun. Fenerbahçe'yim ben. Sarılacak bir şeyler yapabiliriz sanırım. Şöyle yellow diyelim. Bakalım. Bir şey göremedim. Hemen hızlı kendim oluşturayım bir tane. Şöyle rename yellow dedim.
Ve bunun da görünümünü şöyle sarı yaptım. Hemen. Okey. Tamam. Burası da tamam. Şöyle mesafelerini belki biraz değiştirebiliriz. Mesela bir tanesi şöyle 0.8 0.4 yapıp bunu da 500 yapalım. Tamam. Apply dedim. Type 2'ye döndüm. Type 2'imde bu da 0.6'ya 0.8 desek nasıl olur? Bakalım. Daha böyle değişik farklı değişik tasarımlar yapalım istiyorum. Tamam. Şöyle iki farklı yönde. Buna 500 demişiz. Belki 500 bir fazla bile olabilir. Gerçeğe bakalım. Koyunca göreceğiz nasıl duracağını. Şöyle 300'e bırakalım şimdi. Şöyle bıraktım. Şimdi yeni bir tane proje dosyası oluşturacağım. New Project diyorum ve Architectural Metric Architectural Template'i açıyorum. Hemen burada bir tane mass oluşturacağım. Şöyle bakalım. Tamam. Tamam dedim. Hemen hızlı bir şekilde bir tane model. Şöyle bunu 3 boyutlu hale getireceğim hemen. Şu an proje dosyasındayım. Çizgimi seçiyorum. Biraz önce çizdiğim çizgiyi. Create Form diyerek şu şekilde bir duvarımı, bir nevi duvarımı oluşturuyorum. Buraya biraz önce şu modellediğim piramidimi buraya yerleştireceğim. Burada duvarımı seçiyorum ve divide surface diyerek şu şekilde bölmelere ayırdım. Bu ayırdığım bölmeleri de şöyle düzenleyelim. Buraya mesela 4 desem, belki şu sayıyı biraz arttırırsam 15 diyeyim. Tamamdır. Buraya yerleştirebilirim. Şöyle noktalarımızı da açalım. Şurada hemen Surface Representation'dan şurada noktaları açıyorum ki o noktaları görünür hale getiriyorum. Böylelikle istediğim şekilde yerleştirebilirim. Şimdi tekrardan bu modellediğim panelime geldim ve şurada Load into Project diyerek projeme aktarıyorum. Şimdi ben kaydetmeden aktardığım için bunu direkt Family 1 olarak isimlendirdi. Siz istediğiniz şekilde isimlendirip kaydedebilirsiniz. Öncelikle olarak şunu göstereyim size. Gördüğünüz üzere şurada 1, 2, 3, 4 numaralı adaptive point'ler var. Bundan dolayı benim de bu sırayla burada ilerlemem lazım. Yani 1, 2, 3, 4 diye ilerlerseniz istediğiniz şekilde bir sonuç alamazsınız. O yüzden şöyle create component diyerek o sırayla ilerlemem gerekiyor. Yani burada 1, 2, 3 ve 4 numaralı şekilde yapmam lazım. Gördüğünüz üzere bu şekilde yapınca gayet de güzel oluyor. Şu an yükseklik çok hoşuma gitmedi. Şuradan type'dan böyle 250 desek nasıl olur bakalım. Tamamdır. Gayet güzel, 25 santimetre. Gayet iyi. Aynı şekilde tekrardan bir tane daha oluşturmam lazım şuraya. Onu da type 2 olarak yapalım.
O şu şekilde bir olmadı. Şunu sileceğim. Seçemedim noktayı. Tekrardan yapıyorum. Şöyle 1, 2, 3 ve de 4 diyerek tamamladım. Bunu 250 demiştik. Buna da 250 diyebiliriz. Şöyle aşağı iniyorum. Yüksekliğine 250 dedim. Tamamdır. Gördüğünüz gibi iki farklı şekilde bir panel oluşturduk. Ben şimdi bunları sırasıyla hızlı hızlı şuralara da yerleştireyim. Şöyle create diyorum. Şimdi ben şöyle yapacağım. Type 1'leri, yani 1 numaralı tipime şu şekilde bunları 1 numara yapacağım. Daha sonrasında şunları da 2 numaralı type olarak bırakacağım. Tamamdır. Hatta şöyle renklerimiz nasıl duruyor onlara da bakalım. Realistik bir görünüm aldım. Tamamdır. Gayet güzel. Şimdi bunları bütün duvarıma burada monte etmem gerekiyor. O yüzden şöyle hepsini seçiyorum. Seçtikten sonra da şurada repeat diye bir seçeneğimiz var. Bunu seçtim. Seçtikten sonra bunu tüm duvarıma istediğim şekilde, istediğim dokuda bu şekilde uygulayabiliyor. Gördüğünüz üzere şöyle finish dersem bunu da bu şekilde tamamlayabilirim. Gördüğünüz üzere farklı bir tasarım yapmış olduk bu şekilde. Duvarımızın şeklini belki biraz değiştirebilirdik. Sonuç olarak bunun üzerinden çok farklı oynamalar yapabiliriz. Ben sadece aslında burada bu videomuzda sadece bu panelin adaptif, yani daha adaptif bir panel nasıl modellenir bunun üzerinde durmaya çalıştım. Tabii ki de burada mass üzerinden de daha farklı yollara, daha farklı tasarımlara ilerleyebiliriz. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenerek, yorum yazarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ben de böylelikle daha motive bir şekilde videolara devam edebilirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.